Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir şey söyleyeceğim. Ben Poyraz'la Doors oynarken arkadaşlar ne yaşadım biliyor musunuz? Çocuk öldü. Ben de sizinle birlikte bitirmeye çalışacağım. Yanımda Poyraz var. İzliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada diğer videomuzda kankimle oynayacağım. Diğer kankimle. Onunla da bakalım ne kadar iyi oynayacağız. yirmi bir dedik. Oyunda mı? Oyunda oyunda. Tamam. Buradan şunları açalım. Çok kötü çıktı. Neyse. Ben şu anda oyunu hiç bilmiyorum. Bu kadar da ilerlemedim. Oğlum çok iyi gidiyorsun lan. Oha. Bir şey mi gelecek? Yok gelmiyor. Değil mi? Gelmiyor. Oo çakma. Lan. Gir gir gir. On. Tane iki çıkmam lazım. Aynen. Ne? Ya hayır. Hayır aga. Çıktı. Hayır. Niye çıkıyor? Çıktı. Yok. Hayır aga çıkma ya. Ya hayır izle beni. Lütfen. Ok. Neyse o zaman biz kendimiz yapacağız demek. Korkunç. Tek başıma olmaktan gerçekten korkuyorum ama oynayacağım aga yine de. Çıktı. Yo çıkmamış. Bir dakika. Eğer biz bir şey yapacaksak troll beni izleyecekse çok iyi olur. Tamam bir dakika. Troll değilmiş ya. Yok aga. Ben bu oyunda korkuyorum gerçekten. yirmi sekiz. Oğlum ya çok iyi. otuz. İlk kez otuz. Aman azıcıklar geldi. Gelecek mi? Geliyor. Gel. Hoppula. At, at orası. O neydi o? Heh, şöyle gidelim bakalım. Oo birader otuz üç. <laughs> otuz dört. Oğlum otuz dörde geldik lan. Rekor rekor. Oğlum uçuyoruz. ellide bir bir adam varmış. Figule diye. O bizi kovalayacakmış. Ben korkuyorum Figule'den.
Yok. O, o, o elimi Eğer yani göz İngilizcesini dedim. Onu ben aman korkuyorum. Bunlara bir bakarsak herhalde ölürüz. Bir dakika, çakmam var ya. Gördüm. Biz nereden gideceğiz? Bura kaç? otuz yedi. Bura kaç? Bura düşmüş demek ki. Ha, onu niye öyle yakalandık? otuz dokuz. kırk kırk kırk. kırk bir dakika arkadaşlar. Ben bundan korkuyorum. Hiç izlemedim oyunu. Oğlum ne yapacağız? Lan bir dakika. Oğlum bu ne? Bismillah. Oğlum. Bu kim lan? Kaçacağız herhalde. Oğlum. Eğil, eğileceğim. Tamam, buradan değil. Lan oğlum adam geliyor. Ben buradan gideceğim. Hı. Hoppa. Bu sefer de şuradan gideceğim. Oğlum. Lan bura nere? Oğlum hayır. Hı. Ölme, ölme. Oo, kırk beş. kırk beş. kırk beş yakalandık yok. kırk beş, kırk altı burada. kırk altı burada. Açık. Oğlum yine mi kovalayacak? Ama eyeler çıkmadı. Doğru. Eye çıkmadı ya. kırk yedi. Oğlum çok yaklaştım elliye. kırk dokuz, elli diyeceğiz. Oğlum. Efsane olacak bölüm. Oğlum. elli. Ama oyun kasıyor.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir şey söyleyeceğim. Ben Poyraz'la Doors oynarken arkadaşlar ne yaşadım biliyor musunuz? Çocuk öldü. Ben de sizinle birlikte bitirmeye çalışacağım. Yanımda Poyraz var. İzliyoruz arkadaşlar. Bu arada diğer videomuzda kankimle oynayacağım. Diğer kankimle. Onunla da bakalım ne kadar iyi oynayacağız. yirmi bir dedik. Oyunda mı? Oyunda oyunda. Tamam. Buradan şunları açalım. Çok kötü çıktı. Neyse. Ben şu anda oyunu hiç bilmiyorum. Bu kadar da ilerlemedi. Oğlum çok iyi gidiyorsun lan. Oha. Bir şey mi gelecek? Yok, gelmiyor. Değil mi? Gelmiyor. Oo, çarpma. Lan. Gir gir gir. On. Tane iki lazım. Aynen. Ne? Ne? Ya hayır. Hayır aga. Çıktı. Hayır. Niye çıkıyor? Çıktı. Yok. Hayır aga çıkma ya. Ya hayır, izle beni. Lütfen. Ok. Neyse o zaman biz kendimiz yapacağız demek. Korkunç. Tek başıma olmaktan gerçekten korkuyorum ama oynayacağım aga yine de. Çıktı. Yo, çıkmamış. Bir dakika. Eğer biz bir şey yapıyorsak troll beni izleyecekse çok iyi olur. Tamam bir dakika. Troll değilmiş ya. Yok aga. Ben bu oyunda korkuyorum gerçekten. yirmi sekiz. Oğlum ya çok iyi. otuz. İlk kez otuz. Aman artıklar geldi. Gelecek mi? Geliyor.
Gel. Hoppula. Hop aç orası. O neydi oğlum? Heh, şöyle gidelim bakalım. Oo birader otuz üç. <laughs> otuz dört. Oğlum otuz dörde geldik lan. Rekor rekor. Oğlum uçuyoruz. ellide bir bir adam varmış Figure diye. O bizi kovalayacakmış. Ben korkuyorum Figure'den. Yok. O, o, o eli mi? Eye yani göz İngilizcesini dedim. Onu ben aman korkuyorum. Bunlara bir bakarsak herhalde ölürüz. Bir dakika, çakmam var ya. Gördüm. Biz nereden gideceğiz? Bura kaç? otuz yedi. Bura kaç? Bura düşmüş demek ki. Ya onu niye öyle yakalandık? otuz dokuz. kırk kırk kırk. kırk bir dakika arkadaşlar. Ben bundan korkuyorum. Hiç izlemedim oyunu. Oğlum ne yapacağız? Lan bir dakika. Oğlum bu ne? Bismillah. Oğlum. Bu kim lan? Kaçacağız herhalde. Oğlum. Eğil, eğileceğim. Tamam buradan değil. Lan oğlum adam geliyor. Ben buradan gideceğim. Hı. Hoppa. Bu sefer de şuradan gideceğim. Oğlum. Lan bura nere? Oğlum hayır. Hı. Ölme, ölme. Oo kırk beş. kırk beş. kırk beş niye yakalandık yok değil. kırk beş, kırk altı burada. kırk altı burada. Açık. Oğlum yine mi kovalayacak? Ama eyeler çıkmadı. Doğru. Eye çıkmadı ya. kırk yedi. Oğlum çok yaklaştım elliye. kırk dokuz, elli diyeceğiz. Oğlum. Efsane olacak bölüm. Oğlum. elli. Aa oyun kasıyor.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.